Kız kardeşim benim epilepsi hastası kendisi.
Ablamız, evet arkadaşlar, epilepsi bakın.
6 yaşından beri epilepsisi var. Anne baba vefat ettiği için 15 yıldır benimle ve ciddi nöbetler geçiririz biz. Bu nöbetlerde yani bir günde 3-4 defa nöbeti de olur.
15 yıldır mı epilepsi var yoksa?
Yok, 6 yaşındaydı.
6 yaşından beri epilepsi.
Şimdi 54, 64 doğumlu.
Evet.
O günden beri yani biz bu epilepsi yaşarız. Bazen günde 3-4 defa olur. Bazı arkadaşlardan görenler olur.
Yolculuk esnasında bile oluyordu Ferhat Bey.
Oluyordu değil mi?
Tabii yolda
Şu anda olmuyor.
Ne kadar zamandır kullanıyorsun abla?
işte şimdi benimle beraber o da ürünlere başladı.
Evet.
Şimdi ben 3 aydır kullandığı epilepsi haplarını bıraktım.
Hapları da bıraktık.
Bıraktım.
Maşallah.
Çünkü karaciğerini çok yormuştu. Şimdi de işte 10-15 gün sonra karaciğerin temizlenip temizlenmediğine dair tahlilleri var.
Kontrol edeceksiniz. Süper.
Bir de eğer o sonucu da alırsa tamamen kesildi diyemem.
Kriz de geçirmiyor şu anda. Ama azaldı.
O zaman yalan, yani abartmış olurum.
Azaldı azaldı. Yolculukta bile oluyordu. Şu anda o olmuyor.
Ama
Çok iyi yani. Bu çok önemli bir şey.
Başka zaman olsa şu anda kriz geçirebilir.
daha ağır geçirirdi.
Yani sonuçta daha yeni kullanıyoruz. Baktığın zaman çok uzun bir süre değil yani kullanım süresi.
Tabii canım. Yani şurada işte 4 aydır falan kullanıyor karaciğeri.
Süper. Tebrik ediyoruz.
Ben memnunum.
Biz Mustafa Bey'e buradan bir teşekkür yollayalım bence, Mustafa Erdil'e.
Evet, ben ürünlerden memnunum.